Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fonksiyonlarda test 9 bölümünü çözeceğiz. Fonksiyon uygulamaları, ötelemeleri daha doğrusu arkadaşlar konusuyla alakalı soru tarzları var. Şimdi ilk sorumuza isterseniz hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Fx artı 2 nedir diye sormuş. Arkadaşlar fx artı 2 demek 2 birim yukarı doğru ötele demektir aslında. Yani y eksenine göre ötele demektir. 2 birim ben bunu yukarı doğru kaldırdığımı düşünürseniz bakın. Öteleme yaparken şekil değişmez. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Öteleme yaparken şekil değişmez. Sadece 2 birim yukarı öteleyeceğiz. Mesela burası 2 olduğu için burası 4'e çıkacaktır. Tamam mıdır? Şekil değişmeyecek. Şurası 0 noktasından 2 birim yani tam olarak şuraya denk gelecek şekilde bir grafik oluşturacaktır. Bu da dikkat ederseniz E seçeneğindeki gibidir. Geçtim bir sonrakine. Fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. X eksi 1. Arkadaşlar x eksenini içerisinde yaptığınız şey tam tersi olur. Mesela eksi 1 sanki solaymış gibi algılanıyor ama içeriye yazdığın şey tam tersidir. X eksi 1 demek sağa doğru bir birim ötele demektir. Bak sağ tarafa doğru bir birim ötelersen eksi 3'ü eksi 2'ye döndürürsün. 0'ı 1'e döndürürsün. Doğru mu? Bir birim sağ tarafa doğru 1'e döndürmüş olursun. 2'yi de 3'e getirmiş olursun. Yani grafik şekilsel olarak değişmeyeceğinden dolayı böyle bir şekil oluşması lazım. Yani 2 noktasından geçecek. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Pardon, eksi 2 noktasından 1 ve 3 noktasından geçecek. Eksi 2, 1 ve 3 noktası. Eksi 2, 1 ve 3 noktası arkadaşlar. Hala bulamadım ya seçeneklerden. Şurada. E seçeneği dikkat ederseniz eksi 2, 1 ve 3 noktasından geçecek şekilde bir öteleme. Yani bir birim sağa doğru öteledik arkadaşlar. Başka bir şey yapmadık. Geçtim hemen bir sonrakine. Dik koordinat düzleminde yapılan f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Şimdi bu x artı 2 demek 2 birim sola doğru ötele demektir. Artı 3 demek de 3 tane de yukarı doğru ötele demek. Şimdi ben 2 birim sola doğru ötelersem arkadaşlar tam olarak şuraya çizersem grafiği bu şekilde olur değil mi? Tam 0 noktasına gelir. 2 birim sola doğru ötelemiş oldum. 3 birim de yukarı doğru ötelemem demek tam olarak 3 noktasına çıkmam anlamına gelir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Fx eksi 2'nin grafiğini vermiş. Bize fx'in ne olduğunu soruyor. Şimdi benim burada fx'i elde etmem için x gördüğüm yere x artı 2 yazmam lazım. Peki fonksiyonun içine yazdığım bu x artı 2 değeri ne demektir? 2 tane sola doğru öteleme. Artı 2 yazdığım için 2 tane sola doğru ötele demektir. Eksi 2'yi de koyduğun zaman fx'i elde etmiş olursun. Dolayısıyla 2 tane ne yapacağız biz? Sola doğru öteleme yapacağız arkadaşlar. 2 tane sola doğru öteleme yaparsam burası, hatta şöyle çizecek olursam bakın şu 5 değeri falan değişmiyor. Burası eksi 2 birim sola dönürse eksi 4'e döner. Burası da dikkat ederseniz 2 birim sola doğru götürürsem 1'e döner. Eksi 4 ile 1 olması lazım ve şeklimiz de değişmedi. Cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonrakine.
F fonksiyonunu verilmiştir. Buna göre f3x. Arkadaşlar bakın, f'in içine yaptığınız şeyler ne demiştim? X ekseni ile alakalı şeylerdir. Bak, y ekseni ile alakalı değildir. Dışarıya yaptığınız şeyler y ile alakalı. İçeriye yazdığın x ile. X'te de böyle biraz cinslik var değil mi bu x ekseninde? Mesela eksi 1 deyince sağa oluyordu. Artı 1 deyince sola oluyordu. Şimdi burada da çarpı 3 deyince arkadaşlar 3'e bölmeniz lazım. 3 ile çarpmayacaksınız. X değerler, x noktalarını, özür dilerim değer demeyelim. Noktalarını 3'e böleceksiniz. Ben bunu 3'e bölersem eksi 2 olur. Doğru mudur? Bunu 3'e bölersem 2 olur. Hocam 36 değişir mi? 36 değişmez arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Değer değişmez. Çünkü değerle alakalı bir işlem yapmadık. O zaman 36, eksi 2 ve 2 olan seçenek hangisi? A seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonrakine. Yine fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. 2 çarpı fx demiş. Bak, fx demek değer demektir. Y ekseni değer eksenidir. Yani burada fx'i benim 2 ile çarpmamı istemiş arkadaşlar. Dolayısıyla değerleri ikişer tane arttırmamı istemiş. Bakın değer olarak gördüğünüz bir tane 4 var değil mi? 3 kaça gidiyor? 4'e gidiyor. O zaman ben bunu 2 ile çarparsam burası aslında 8'e dönmesi lazım. Sonra mesela bu eksi 1 mesela bir değerdir, tamam mı? Bunu 2 ile çarptığım zaman burada eksi 2'ye dönmesi lazım. Hocam 2 ile 3 değişir mi? Değişmez. X eksenine ait olan hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Yani 3 8'e gidecek şekilde 2 noktası değişmedi. Burası da eksi 2 olacak şekilde dikkat ederseniz tam olarak C seçeneğindeki gibidir. Geçelim hemen bir sonrakine. Gerçek sayılarda tanımlı fx eksi 2 artı 1 fonksiyonu 4 birim sola. Arkadaşlar 4 birim sola ötelemek demek x artı 4 demek demektir. O zaman f'in içine x artı 4 yazıp eksi 2 ile toplayıp artı 1 diyorum buraya. Yani kısaca toparlayacak olursam f fonksiyonu x artı 2 artı 1'dir. Peki 3 birim yukarı doğru ötelemek demek üzerine 3 eklemek demek. Bak üzerine 3 eklersem burada f de x artı 2 artı 4 olur. Yani son durumda B seçeneğindeki gibi olur. Geçelim hemen diğer örneğimize. Gördüğünüz gibi aslında kolay bir konu arkadaşlar ya. Çok da pratik gidiyor açıkçası. Sadece özellikleri biraz ezbere bilmek lazım. Özellikle ezbere bildiğin zaman, doğru uygulama yaptığın zaman herhangi bir problem yaşamazsınız yani burada. Mesela y eşittir 4 çarpı fx eksi 1 fonksiyonu grafiği aşağıdakiler hangisidir? Şimdi bak eksi 1 demek ne demektir arkadaşlar? Sağa doğru ötele demek değil mi? Yani bir birim sağa ötele. Şimdi ben bunu bir birim sağa doğru ötelersem bak 0 noktası 1 noktasına gelecektir. Fonksiyonun şekli falan değişmedi ama onu da söyleyeyim. Fonksiyonun şekli falan değişmedi. Peki 4 ile çarpmak fonksiyonun değerini 4 katına çıkartır değil mi? Fonksiyonun değerini arttırır. O zaman fonksiyonun değeri arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Şuradaki değerlerimizden bir tanesi 2 idi. Bunu ben 4 ile çarparsam burası 8'e çıkacaktır. Bir tanesi de eksi 3'tü mesela. Ben bu eksi 3 değerini de atıyorum mesela fonksiyon nereye denk geliyorsa. Bunu 4 ile çarparsam eksi 12'ye gidecektir. Şunlar da değişti bakın. Burayı bir birim sağa doğru ötelediğim için aslında burası tekrar eksi 1'e dönmüş oldu. Şu bir noktası da sağa doğru gittiği için aslında 2 noktasına denk gelmiş oldu. Onu da söylemiş olayım. Bu da hangi seçenekte varsa onu işaretleyelim. 8'e eksi 12 şunda yok, şunda yok. Şöyle aşağı doğru bir tane bakmam lazım arkadaşlar.
Şunda yok, şunda yok. Demek ki A seçeneğinde var bak. Eksi 1. Evet, direkt A seçeneğinin kendisidir. Geçelim hemen 9. örneğimize. Bu da son sorumuz. Dik koordinat düzleminde fonksiyonun grafiği verilmiştir. Şimdi y 3 fx, yani bu ne demektir arkadaşlar? F'in değerini 3 ile çarp demektir. Bak, f'in değerini 3 ile çarp. Yani değer burası olduğu için arkadaşlar bunlar değişmeyecek şekilde bunu ben 3 ile çarpıyorum. Bak, bunu 3 ile çarparsam mesela şurası a ise burası 3a olacak şekilde bir fonksiyon düşünün. Tamam. Bu bizim f fonksiyonumuz. Yani zaten hepsi f fonksiyonu da şekil değişiyor sadece. 3x demek de arkadaşlar sadece şu değerleri, bu değerleri ne yapmak demektir? Hatta şunlar az önce değişmedi. Bak, buraya ne diyelim biliyor musunuz? A dedim. Şuraya B diyelim. Buraya da B diyelim. Bakın bu değerler B'ye B olan değerlerimiz değişmedi. Tamam mıdır? Şurada ise 3 çarpı fx demiş. Yani bu ne demektir? Fonksiyonda x'in olduğu yeri 3'e böl demektir. Yani arkadaşlar bak 3'e bölersem onun değeri de şu a değişmeyecek şekilde şöyle 3'e böldüğümüzde buraları biraz daha küçültmüş oluruz. Yani b bölü 3 yapmış, b bölü 3 yapmış oluruz. Birincinin aynısı aslında. Diğerinde de 3 ile ne yap demiş burada dikkat ederseniz. 3'e böl dediği için ben 3 ile çarpıyorum. Neyi çarpıyorum? X eksenini 3 ile çarpıyorum. X eksenini 3 ile çarptığım zaman da arkadaşlar bakın burası 3b'ye 3b olacak şekilde grafik bu şekilde bir pozisyon alır. Şimdi çok karıştı, iç içe girdi arkadaşlar. Bu şekiller aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat ederseniz benim çizdiğim şekil tam olarak A'ya benziyor arkadaşlar. Yani bu şekilde de bir şeklimiz olması lazım. Umarım burası anlaşılmıştır. Dediğim gibi kolay konu ama bu özelliklerin ne olduğunu arkadaşlar iyi bilmek lazım. Tamam mıdır? Yani o ezberi iyi bilirsek buradan herhangi bir şekilde soru kaçırmayız. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.